Hayatta bazen tarif edemediğimiz bir his gelir, oturur kalbimizin tam ortasına. Ne kadar insanla konuşsak da, ne kadar iş yapsak da, ne kadar koştursak da içimizde sanki doldurulamayan bir alan kalır. İşte o alan boşluk hissidir. Çoğumuz bu hissi yaşadığımızda korkarız. Çünkü boşluk bize anlamsızlık gibi görünür. Sanki varoluşun ağırlığı birden üzerimize çökmüş gibi olur. Ama aslında boşluk göründüğü gibi bir düşman değildir. Tam tersine ruhumuzun bizimle konuşma biçimlerinden biridir. Spiritüel öğretilerde boşluk yol ayrımı olarak tanımlanır. Yani artık eski benliğin seni taşımadığı ama yeni benliğinin de henüz doğmadığı o ince çizgi. Dolores Cannon bu noktayı ruhun yeniden yönlendiği an olarak açıklar. Çünkü biz dünyaya sadece günlük işleri yapmak için gelmedik. Ruhumuzun bir planı, bir amacı var. Ama hayatın rutininde, sorumluluklarda, koşturmada çoğu zaman bu planı unutuyoruz. İşte unuttuğumuzda ruhumuz bu boşluğu yaratıyor. Joe Dispenza'nın sözleriyle düşünürsek, zihnimiz geçmişimizde yaşadığımız olayların kayıtlarıyla doludur. Biz farkında olmadan hep geçmişi tekrarlarız. Düşüncelerimiz aynı olunca duygularımız da aynı kalır. Duygular aynı kalınca beden de aynı hisleri yeniden üretir. Böylece kısır döngüye gireriz ve bir noktada bu döngü öyle sıkıcı, öyle anlamsız hale gelir ki işte tam o anda boşluk hissi belirir. Boşluğu hissettiğinde aslında iki şey olur. Birincisi, ruhun sana bu yol artık senin yolun değil der. İkincisi, zihnin sana yeni bir seçim yapma zamanı geldi der. Yani boşluk bir bitiş değil, bir davettir. Peki bu his nereden gelir günlük yaşamımızda? Düşün, belki çok istediğin bir işi kazandın ama içindeki tatmin kısa sürdü. Belki çok istediğin bir ilişkiye başladın ama sonra içinde hala bir eksiklik kaldığını gördün. Belki de her şeye sahipsin ama yine de gece yatağa uzandığında hayatımda daha fazlası olmalı diyorsun. İşte bu anlar boşluğun sessiz çığlığıdır. Dolores Cannon der ki, ruhumuz aslında dünyaya gelirken bir yol haritası belirler. Ama bu harita katı değildir. Seçimlerimizle değişir. Ruh planımızdan uzaklaştığımızda boşluk kendini gösterir. Çünkü içimizde bir bilge yan vardır ve o yan bize hep doğruyu fısıldar. Sen o fısıltıyı duymadığında ruh, tamam o zaman biraz daha güçlü bir işaret vereyim der ve boşluğu hissettirir. Joe Dispenza ise bu noktada zihnin gücünü hatırlatır. Kendi düşüncelerini fark etmezsen aynı geleceği